İsmim Ahmet Kürşat Kutsal, K S K yönetimin kurucu ortaklarındanım. Aile şirketiyiz. Kız kardeşim, eniştem beraber çalışıyoruz. iki bin on birden bu yana profesyonel apartman bina site yönetimi yapıyoruz ve şirketimizin ismi de K S K Yönetim ve Danışmanlık Hizmetleri Ticaret Anonim Şirketi. Çalışmayı seven bir ekibimiz var ve başarıyı seven bir ekibimiz var. Yani yönetimini yaptığımız binalardaki maliklere düzgün ve kaliteli hizmet vermek için çaba sarf eden bir yönetim anlayışımız var. Bizim için her şeyden önemli olan şey, kimseden tabii ki teşekkür beklemiyoruz ama kötü yapılsın da istemiyoruz ve dolayısıyla tuttuğunu koparmayı seven bir yönetim şirketiyiz. Apsiyon dışında da elimizden geldiği kadarıyla şeffaf olmaya çalışıyoruz. Yani mesela yedi yirmi dört ulaşılabilir olmak bizim için önemli şey. Gecenin ikisinde dairesinin içerisinde bir boru dahi patlasa biz o saatte dahi ekibimizi yönlendiriyoruz. Dolayısıyla karşımızdaki malik de bunu görünce bize olan hem güveni artıyor hem de iyi ki de K S K yönetimle çalışıyorum diyebiliyor. Dolayısıyla hani apartmanlardaki ortak alanlardaki çatıdan tutun tabana kadar ampulünden, yangın söndürme tüpünden, hidroforundan, asansöründen, jeneratörüne her türlü bakım hizmetini veriyoruz. Apsiyon'la Türkiye'de ilk çalışan yönetim şirketi biziz. iki bin on bir senesinde. Ve hatta ilk görüşmeyi Meriç Bey'le birlikte gerçekleştirmiştim. Apsiyon'un bizdeki en güzel, en önemli tarafı şeffaf olması. Kat maliki bu programa girdiği zaman gelirleri, giderleri, ödedi aidatın nereye gittiğini anlık ve kuruşu kuruşuna takip ediyor olması çok önemli. Bizim yaptığımız iş, açık konuşmak gerekirse biraz suistimale çok açık bir iş. Ancak insanlar bunu internet üzerinden takip ettikleri için en azından işleri daha rahat bir şekilde bize geri dönüşü oluyor ve bunda da Apsiyon'un desteği çok. Çok basit bir örnek vereyim. İşletme defterine tek tek elle yazmaktansa iki tıkla işletme defterinin çıktısını alabiliyoruz. Yani bu bile çok bizim için rahat bir şey. Ya da bir asansör firmasının cari ekstresini hemen tık diye alabiliyoruz ve bankayla entegrasyonu olması da çok çok büyük bir avantaj ki bildiğim kadarıyla bunu ilk yapan da yine Apsiyon, banka entegrasyonlarıyla çalışma hizmetini vermesi. Yani dediğim gibi Apsiyon bu konularda ülkemize bir öncülük yaptı ve birçok insana da ekmek parası kazanma imkanı sundu açıkçası.
Bizden yönetim teklifi isteyen kişilere bizim çalıştığımız bir yazılım programı var dediğimizde karşı taraf bize apsiyon mu diye sorduğunda biz de evet Apsiyon'u kullanıyoruz ve Apsiyon'u Türkiye'de ilk kullanan yönetim şirketi de biziz dediğimiz zaman insanlar şöyle bir duraksıyor ve bu insanlara bir güven yaratıyor ve dolayısıyla hem yönetim hizmetini almaktan hem de Apsiyon'u kullanmaktan yana insanlar memnunlar. Apsiyon'dan memnunuz dediğim gibi. Hiçbir problemimiz yok. Apsiyon'la çalışan arkadaşlar, özverili arkadaşlar ve yardımcı olmak için uğraşan arkadaşlar. Dolayısıyla Apsiyon inşallah bu şekilde uzun yıllar çalışmaya devam ederiz Kudret Beylerle birlikte. Türkiye'de Apsiyon'u ilk kullanan yönetim şirketi biziz. Siz de son olmak istemiyorsanız bugün Apsiyon'u kullanmaya başlayın.